Hayattan hikayelere hoş geldin. Bazı hikayeler kulağa gerçek gibi gelir. Ama yaşanmış olamayacak kadar sıra dışıdır. Bazılarını ise biri gerçekten yaşamıştır. Ama kimse yüksek sesle anlatmaya cesaret edemez. Hayattan Hikayeler kanalındasın. Şimdi kulak ver. Çünkü bu hikaye sandığından çok daha fazlasını anlatacak. Ben Elif. İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. 28 yaşındayım. Bu şehir bana hem en güzel hayalleri kurdurdu hem de en derin yaraları açtı. Ama hiçbir şey geçen yaz gecesi olanları unutturamıyor. Beyoğlu'nda bir reklam ajansında çalışıyordum. Haftanın 6 günü sabah 9, akşam 8. Sahte gülümsemeler, içi boş toplantılar. Ama asıl sahte olan hayatımın tam ortasında duran adamdı. Mert. İlk görüşte büyülenmiştim. Yüksek topuklarımla yürürken ayağımda kaygan mermer zeminde sendelemiştim ve o beni tutmuştu. Bakışlarımız çarpıştığında bir şey oldu. Zaman durmuş gibiydi. Klişe gibi gelebilir ama o an gerçekten oldu. O gün o dokunuşla başladı her şey. Haftalar içinde yakınlaştık. İlk mesajlar, ilk kahve buluşmaları, ardından gizli akşam yemekleri. Gülüşü huzur veriyordu. Anlattığı her şeyin gerçek olduğuna inanmak istiyordum. Çünkü ona güvenmek, hayata yeniden bağlanmak gibiydi benim için. Ama İstanbul'un geceleri ne kadar büyülüyse sabahları o kadar acımasızdır. Bir sabah onun evinde, mutfağında kahve yaparken tezgahın kenarında bir çift küpe gördüm. Benim değildi ama tanıdıktı. İş yerinde beraber çalıştığım Ece'nin küpesiydi bu. Aklım durdu. İçimden bir ses bağırıyordu ama dilim tutulmuştu. O an hiç konuşmadım. Gülümseyip çıktım evden. Ece'nin masasına gittiğimde kulağındaki tek küpeyle kahvesini yudumladığını gördüm. O an yemin ettim. Bu hikayenin sonunu ben yazacağım. Önce hiçbir şey belli etmedim. Onlarla zaman geçirmeye devam ettim. Onunla geceleri, Ece'yle iş öğle yemeklerinde. İkisini de gözlemledim. Yalanları, kaçamak bakışları, birbirlerine çaktırmadan attıkları mesajlar. Bir gün bir oyun kurdum. Ajansın organize ettiği dış çekim günü herkesi davet ettim. Bir boğaz yalısı kiralandı. Görünürde bir iş etkinliğiydi ama arka planda benim intikamım pişiyordu. Herkesin önünde Mert'in telefonunu çaktırmadan yanıma aldım. Gizli mesajları, fotoğrafları, konum geçmişlerini bir dosya haline getirdim. Ve o yalıda tüm ajans çalışanlarının önünde büyük ekrana yansıttım. İlk tepki Ece'den geldi. Rengi bembeyaz oldu. Mert'in elleri titredi. Kimse bir şey söylemedi. Sessizlik.
Ama bu sessizlik benim özgürlüğümdü. Sonra yürüdüm oradan. Yalının bahçesine çıktım. İstanbul üzerime yıldızlarını seriyordu. Boğaz'da martıların sesi geceye karışıyordu. İçim boşalmış gibiydi. Ama garip bir şekilde huzurluydum. O gece yalnız yürüdüm eve kadar. Kabataş'tan Karaköy'e. Sokak lambalarının altında gözyaşlarım süzülüyordu. Ama bu kez acıdan değil, beni kandıranlara, bana acı verenlere, yalanlarla çevrilen bir aşka karşı verdiğim sessiz savaşı kazandığım için. Günler geçti, Mert işten ayrıldı. Ece de, ajans sessizdi ama ben güçlenmiştim. Şimdi her sabah İstanbul'a farklı bakıyorum. Çünkü artık bir kadın olarak yıkılmadan ayakta kalmanın ne demek olduğunu biliyorum. Yalnız olmanın ama dimdik durmanın ne kadar değerli olduğunu anladım. Ben Elif. Ve hikayemi artık kimse yazamaz. Çünkü kalemi elime aldım. Bu şehirde artık ben de iz bırakıyorum. Geriye yalnızca ben kaldım ve kendi sesimle yankılanan İstanbul geceleri. Her hikayenin sonunda birkaç soru kalır akılda. Gerçek miydi, kurgu muydu? Kimdi o kadın ya da o adam? Belki hiç tanımayacağız. Ama hissettiklerimiz bazen gerçeğin ta kendisidir. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bu hikayede kendinden bir parça bulduysan yorumlarda paylaş, sessizlik bozulmasın. Yeni bir hikayede yeniden buluşana dek. Kendine iyi bak ve unutma. Bazı geceler sadece yaşanır, anlatılmaz.